Selam, selam, selam. Bugün sizlerle beraber Trendyol'da olan komik yorumlara bakacağız.
Allah kurtarsın.
Bazıları satıcı yorumları, bazıları direkt alıcı yorumları. Evet, birbirinden komik oldukları için bu videoya hepsini teker teker koyuyoruz. Eski sevgilimin evini almıştım. Almaya gerek yokmuş. Kendi nasıl olsa kapı paspası demiş ve eski sevgiline kapı paspası alırken çakmış. Ama paspası almış. Uzun zamandır arayıp da bulamadığım kabloyu arabamda alıp hemen denedim. Sesi çok güzel iletiyor. Çok mutluyum. Ayrıca gönderdiğiniz çeyrek altın içine teşekkürler. Yanlışlıkla orijinal göndermişsiniz. Çikolata ve not için teşekkür ediyorum. Ama en güzeli kablonun sesini muhteşem iletmesi. Adam kablo almış. Ekstra hediye olarak satıcı gerçek çeyrek altın göndermiş. Evet, yani satıcıya geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. İşin komik tarafı adam çeyrek altın hemen boynuna takmış. O da gerçekten güzelmiş. İçini göstermiyor demişsiniz. Karşıdan bakan dalağımı bile görüyor. Bu da direktmen birinin isyanı. Yazık. <laughs> Yani benzetmesi bence harika, süper. Karım için aldığım bir büstiyerden alınacak maksimum verimi aldık. Kalp krizi geçirtme garantili denendi.
Hey, hey,
Hey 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 hey. Ama ince bel ve mükemmel fizik bir karınız varsa bu dediklerim geçerli, yoksa sadece ağlarsınız. Yani hem büstiyere verdiği iltifat hem de elinizde yoksa ağlarsınız diye karşıya da diss atışı muazzam.
Hey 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 hey.
Arkadaşımın doğacak bebeğini aldık. Beğendik. Kendi çocuğum olsa kendime de alırdım ama evde kaldım. Yazık lan, üzüldüm lan adama. Harika bir ürün. Canım sevgilim önerdiği için aldım. Çünkü benim sevgilim çok özel biridir. O güzel dediyse kesin güzeldir. Sevgilim çok yakışıklı ve tatlıdır. Canım sevgilim. Tamam, sevgilin senin olsun.
Oğlum sakin ol lan.
Abi bu Trendyol'da bir karısını bir kocasını yani övüyorlar da övüyorlar. Ne yapayım oğlum ben senin kocanı? Ürünü göster bana. Canım sevgilim. <laughs> Ne hayallerle ne ümitlerle mutlu olmaktı dileğimiz. Suçlu ne sensin Nike, Adidas, Puma ne benim. Şimdi sensizim, sen de bensiz. Başka markalarda teselli bulunca işte sen o gün düşüneceksin.
I met ya, I could beat the pressure. It's like your man don't understand all he
Ah be. Üzüldüm lan. Herif Trendyol yorumunda derdini haykırmış ama süper. Sevgilimi almıştım. Kalitesini merak ediyorsanız beni anlattığı kıza sormanız gerekecek. Wow. Wow.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Geçmiş olsun ablam, yani neyim, geçmiş olsun <laughs> yani. Ama bir şey unutmuşsun ablam. Ee, eski sevgilime yazacaktın. Onu unutmuşsun. Aga be.
Aga be, aga be.
Fiyatı bu kadar uygun görünce ilk başta tereddüt ettim. Ama iyi ki almıştım. Eltim her gördüğünde ortadan ikiye çatlıyor.
Fiyat performans açısından çok iyi. Kargo bedavayken kaçırmayın derim. Kadın Trendyol yorumunu eltisine çakıyor. <laughs> Damat Ferit olmak istiyorsanız veya İbrahim Tatlıses de olabilir. Alabilirsiniz. Diğer türlü hiç beğenmedim, kötü. Ceket almış ve herhalde üstüne yakıştıramamış. Güzel bir yorum. Buradaki büyük anlamsızlıklardan birisi de kötü deyip beş yıldız vermen. Yani ne diyeyim bilmiyorum. X-Small diye aldım, beli çok bol durdu. seksen iki kilo abime bile oldu. Deseni görseldeki gibi değil, çok sevmedim. Abisine elbisesini <laughs> giydirmiş kız. O değil de abinin de fizik de tam fizikmiş ha. Ama şimdi X-Small bu adama böyle olduysa nasıl diyeyim ben, bunun X X large'ı nasıl olur acaba? Sabah sürüp çıkmıştım. Çok bir beklentim yoktu. Sonra günüm kötü geçtiği için üç kere falan ağladım ama eyeliner hala duruyor. Sanki hiç ağlamamışım gibi. Harika, tavsiye ederim. Ürün övmek dediğim bu şekilde olur. üç kere ağlamış ama eyeliner hala duruyor. Kesinlikle ondan alacağım. Hemen link atın bana.
Tabii efendim.
Öncelikle çok memnunum. Eşim sabahları kadar LOL oynayıp yatağa gelmiyor. Ben de temas bağımlısı biri olduğum için uyurken zorlanıyorum. Dolayısıyla eşim yerine bu ayıya sarılarak yatıyorum. Hem yumuşak hem kocaman. Beğendim. Kedilerim de sevdi. Teşekkürler. Ablam senin iki tane hatan var. Bir kere eşini LOL'den uzaklaştıramamak, bir de eşinle beraber LOL'e girmemek. Muhteşem, tek kelimeyle görümcem bulmuştu, o alamadı. Parası yoktu fakirin, ben aldım kendim. <laughs> O alamadı, parası yoktu fakirin diye bir yorum süper olmuş. Muhteşem tek kelimeyle. Helal olsun, süper. Ürünleriniz temiz ve sağlıklı. Ellerinize sağlık demiş ve kendi fotoğraflarını <laughs> atmış abimiz. Hayır abi, ürünün fotoğrafını atacaksın canım abim. Ürün. Ürün.
Yo sana ne?
Beğendim ama fiyatlar beni sinirlendiriyor demiş ve beş yıldız vermiş. Fiyatlar abimi sinirlendiriyor.
Dikkat et, ayağını denk at.
İndirin.
Ulan sen de siktir git.
Keşke bir insan evladı deseydi ki bir beden küçük al. Kardeşime verdim. <laughs> Kardeşinin fotoğrafını da koymuş. Bir kardeş terörü ama kardeşi galiba abisinden daha büyük olduğu için küçük ben <laughs> alamamış. Sevgilimi aldım, çok beğendi. Şimdi sıra kocamda. Aynı kaşa probleme.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Sizden tebrik ediyorum. Teslim edilmedi bile. <laughs> Kadın elini atmış. Gelmedi.
Alsana.
Erkek arkadaşımı almıştım ama ayrıldık. O yüzden bir yıldız. Umarım ona da hiç yakışmamıştır ve ilk yıkamada üstünde paramparça olmuştur. Şimdi senin ayrılmanla ürünün ne alakası var?
Abi ben
Ürünün satıcısı buna ne sövmüştür biliyor musun? Yani manitanla ayrılmış ve satıcıya sövmüş.
Abi ben anlamadım.
Monta aşık oldum.
Oğlum sakin ol lan.
Sipariş ettiğimde geri iade ederim diye düşündüm. Çok tereddüt etmiştim ama aşık oldum. Hayatta verdiğim en doğru ikinci karar bu montu almak oldu. Birincisi aldatan eski erkek arkadaşımı dövdürtmekti. Oo.
Wow, wow, wow.
Seni tebrik ediyorum.
Acaba üçüncüsü ne olacak? Kumaşı dokusu güzel. Çok iç gösteriyor. Ekledim. Umarım onaylanır. Bilerek alın, ne giyerseniz giyin görünecektir. bir elli sekiz boy, elli üç kilogram, X small small aldım. Tam oldu, çok rahat ama. Evet, gerçekten de iç gösteriyormuş harbiden de. Bilerek alın, ne giyerseniz giyin görünecektir. Yorumu da süper olmuş. Merhabalar, fakirim, bana hediye eder misiniz? Merhaba, üzgünüm size yardımcı <laughs> olamıyoruz. Türkiye ekonomisinde maksimum yapabileceğimiz şey bundan sonra bu olacak gibi görünüyor.
Bizim Allah'ımız var.
Sevgilimi aldım, çok yakıştı ama sevgilim çok güzel olduğu için bu kadar yakıştı. Herkes yakışacağını düşünmüyorum. Bize yakışmaz ama sevgiline yakıştıysa problem yok. Sevgilinizi Trendyol yorumlarında övseniz insanlar sizi kıskanmıyor. Öğrenin bunu lütfen.
Tabii efendim.
Sevgilimi aldım, biraz daha kısa olabilirdi. Burada da sevgilisine gömen biri var. Öven değil. Arkadaşımı almıştım, bin pişman oldum. Ürün mü? Çok güzel, Allah arkadaşımın belasını versin. Trendyol'da arkadaşına sövenlerden biri daha bu.
Bir versiniz.
Tek başıma doğum günümü kutlamak için pasta aldım. Çok lezzetliydi. Teşekkürler.
I met ya, I could beat the pressure. It's like your man don't understand all he
Ah be. Kalbim pırt oldu. Aşırı kötü fotoğraflar alakası yok. Sakın almayın. Tüy bile yok. Attım o kadar <laughs> iğrenç fotoğrafı koydum, sakın almayın. Olmak istenen fotoğraf. Olan fotoğraf. <laughs> Şu tipin güzelliğine bak ya.
Dayı ne diyorsun amına?
Aşkım bebeğim sevgilime hediye olarak almıştım. Ölürüm ben ona öpe öpe giydirdiğim. Çok da yakıştı üzerine değilken bile.
Dayı ne diyorsun amına?
Allah kabul etsin. Kadın sevgilisini Trendyol yorumunda da örmüş. Öpe öpe giydireyim. Çok zarif duruyor. Ona verdiğimde gözlerinin içi parlamıştı. Ama o artık yok hayatımda. Bu kolye biraz hüzün benim için.
It's like your man don't understand.
Aga be.
Aga be, aga be.
Videonun sonlarında çok hüzünlü şeyler geliyor. Çok üzülüyorum. Aa.
Ay çok üzüldüm ya.
Evet, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz Trendyol komik yorumlarını izlemek istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Let's go.
Görüşürüz. Bay bay.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.